Anne süresi arkadaşlar yanında.
He? He, onun alt tarafı.
Dedim şaşırma, ben sana
Ya dükkanını mı araçta kız mı verirler ki bunlar arkadaş?
sen takım makına verdiler. 5 milyar zengin demedin daha.
Tamam neyse.
Alanı gene bizden uzağa verdi ya. Ne zaman yakına vereceksin arkadaş?
Vermez. Daha görülmüş şey değil. Pek pek mi pek pekimiz yok tabi alalım.
Evet abi sana roket buldum.
Var ama şimdi gelirler dayı buraya ya.
Aha adam var. Adam var. Şu tarafta.
Nerede?
Enemy spotted.
Hemen vurup gidelim. Bak sıkıyorlar ha.
Nereden sıkıyorlar lan?
Şu kasabı vurun önce, kasabı. Tamam.
Ben yelek çektim gideyim ha. Oo iyi vurdu bana, iyi vurdu.
İki kişiyi aldım. Aha beni aldı. Beni aldı, beni aldı, beni aldı.
Oo. Nereden atıyor lan?
<coughs> Dur Serdar dur dur şu samanın arkasına yürüyeceğim. Nu kaçtan biliyor musun? 115'ten, 115, 105'ten.
Bakayım da.
İki kişiyi aldım orada ben. Baba onları alana sokmayalım. Aha sağda. Sağda. Tamam onu da aldım.
Adam geliyor, adam geliyor da.
Enemy spotted!
Arkasında iki kişi. Hakan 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 90 tarafı, 90 tarafı.
Aha arkamızda da geldi. Arkamızda da geldi.
Arkamız dedim, arkamız 90 tarafı dedim.
Babalar hiç mermim yok.
Dadaş buraya gel, Dadaş buraya gel. Şu Serdar'ın vurduklarına bak hele, Serdar'ın vurduklarına.
Aha üstte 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 kamyon durdu, kamyon durdu.
Ben Dadaş'a doğru gideyim, Dadaş'a doğru gideyim.
Bir tane adam var burada.
Baba ayrı kaldık, ayrı kaldık, ayrı kaldık.
Serdar, Serdar sen de Hakan'a yakın oyna.
Önümde.
Dadaş nerede?
Şu yeleği tamirleyeyim. Kaçtı gitti. Kafasına iki tane yedi benden, kaçtı gitti.
Adamımı çaldı şerefsiz.
<laughs>
Toplan, toplan, toplan. Toplan, toplan, toplan.
Keleş var mı? Keleş, keleş, keleş.
Keleş var mı? Keleş, keleş, keleş. Aa kamyoncu geliyor gene.
Yoktur.
Aa kamyoncu. Serdar şu kamyoncuyu sıkalım. Toplan, toplan, toplan ortaya.
Geldim, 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 geldim.
Geldim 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 geldim.
Önünüzde.
Önümüzde.
Adamsın. Kamyonu patlat, sıkıştı oraya ya. Araba geliyor.
Keleş var mı? Keleş.
Adam geliyor.
Keleş, bana keleş lazım.
Şurada. Kayarak geldi.
Nerede? Bas.
İşaret attım baba.
Geldim Dadaş yanına, geldim, geldim, geldim.
Alan geldi.
Öldü.
Alan geldi.
Arabalı. Bunun arkadaşı bunu almaya çalışıyor.
Alan bizi öldürmesin bak. Alana, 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 alana beyler.
Kay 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 yok mu? Kay kay.
Babalar ben kaçtım.
Dadaş düşecek. Burada can var.
The revived flight will arrive in 1 minute. Using first aid kit now.
Dadaş.
Bu ne kadar uzak. Yetiş. Abi bu ne kadar uzak alandı ya. Künyeyi alın beni.
Devam et.
Hakan künyeyi al.
Tamam.
Arkasında araba var. Arkasında araba. Arkasında araba.
Gitti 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 gitti.
Your teammate has been killed.
Gitti.
Get the dog tags and help them return to the battle.
Bas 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 bas.
Get the dog tag.
20 saniye.
Using first aid kit now.
Hakan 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 devam et devam et devam et.
20 saniye.
Devam et.
Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives. Your teammate is on the revived flight. A full-fledged tank has been dropped. We can land here.
Tekeri bırakıp bulamadım ya.
Sol tarafımız dolu. Solumuzda adamlar var. Hop.
Dadaş. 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 Al.
Eyvallah.
Al. Al. Al.
Tamam gidelim tamam.
Al.
Tamam.
Plakası olmayan varsa verebilirim plakası.
Tamam, ben hepsini verdim dadaşa.
Ha, ha solumuz solumuz solumuz. Solumuz solumuz solumuz.
The revived flight will arrive in 1
Bekle lan bekle alma lan bekle.
Hemen önümüzde, hemen hemen arka, hemen arka, hemen arka.
Öldü dadaş yiyor onu. Bot birdenbire kayboldu lan.
Bottur bu, yapar.
Vallahi birden yok oldu.
Gene alan uzak verdi ya.
Chip terminal is almost ready.
Of.
Bunlara bakın, kaykay olmayan varsa kaykaya bak.
The safe zone is collapsing. Let's go. Airdrop has been delivered.
Alan çok vuracak ha.
Aha. Önümüzde gitti.
Önümüz. Millet arabaya binmeyi ne kadar seviyor lan.
Hiç sorma.
İndi.
Burada adamları yakmıştım ben lan.
Ha.
The last revived flight will arrive in 1 minute.
Serdar Baba roket var orada.
Aha burada var.
Aa, sağımızda adamlar var.
Alırsın canım.
Drop'ta.
Down to the last 5 teams.
Şurada.
M21 bıraktım.
Var bende abi.
Adamlar şurada işaretlediğim yerde.
Gidelim.
Drop'ta. Drop yıkılıyor beyler.
Basmayın. Basmayın. Bak başınızı alıp da aşağı inmeyin. Önce bir tacizde bulunalım biraz. Tacizde bulunalım biraz.
Tamam tamam, gel gel gel.
Alo. Efendim dadaş. Aha burada. Hop. O da gitti, o da gitti, o da gitti, o da gitti.
AK var bunda.
Hurry up. Leave this smoke.
Adam burada. Bir tane daha, bir tane daha. Yukarıdan geldi. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Adam geliyor.
Çok yedi benden lan, çok yedi benden.
Benden de yedi, benden de. Ne oldu lan erkek?
Nereye yedin yeğenim? Nereye yedin yeğenim?
Ne oldu lan erkek?
Oo, adrenalin dolu, adrenalin dolu, dolu, dolu. Adrenalin dolu.
<clears throat> Al baba al.
Airdrop has been delivered.
Alamıyorsun ki.
Sen alamıyorsan ben alayım.
Ne?
Chip terminal is almost ready.
Lan.
Aa, aldım, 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 aldım. <laughs> İsteyen var mı adrenalin?
Hepsini aldın mı?
Adrenalin olmayan.
Ben alırım.
Hemen iki tane attım yere. Dadaş, dadaş, Serdar'a ver.
Sana da ver bana.
Serdar gel, Serdar gel.
Gel baba gel, haydi gel. Oyun bitti zaten, gel. Sağda da adam var. Sağda.
Release the holographic decoy.
Nereden atıyor, nereden atıyor?
39'da.
Biri görünmez oldu.
Gördüm gördüm, görünmez oldu gördüm.
Birini aldım. Serdar abi nerede? Drop'ta mı?
Only two teams left.
Hoppa! Ağzını kırarım ağzını. Oğlum bu alemde kesin nişancı benim sadece lan.
Ben de vurdum lan artistlenme.
Ben aldım sonuçta.
Şuradaki adamı vurdunuz mu?
Orada mı lan? Orada mı? Orada mı? Orada bir tane aldım ben.
Aldıysan tamam. O bitti. Hiç zannetmiyorum oradadır.
Chip terminal is almost ready.
Alana yürü.
Alanda yok baba.
The safe zone is collapsing.
Son adamı bıçaklayıp mı öldürek, ne yapalım?
Yapak mı? Dadaş vurur. Aha. Gördüm adamı.
Hadi gidelim hadi.
Gördüm adamı.
Hadi.
Hadi bak bas.
Bıçaklayın.
Gördüm adamı.
Bıçaklayın.
Bas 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 bas.
Gelecek o, gelecek. Alan dışında ölecek lan. Alan dışında ölecek.
Hoppa!
<laughs> Bıçakladılar.
Ben de vurdum.
<laughs>
Helal size. Bıçaklar.